Evet Kemal abi, sizi kırmadık.
Evet.
Özellikle o bölümü seyrettik.
Çok teşekkür ederim.
Rejimize de teşekkür ederim.
Yönetmenimize, çok rejimize de teşekkür ederim. Şimdi konu ne? Konu
Çekirge.
çekirgenin söylemi. Atakan tarafından söylemi. Anıl zıplar, bir zıplar, iki zıplar.
Zıplayıver çekirge şarkı var ya Hakan.
Aynen. Bir zıplar, iki zıplar diye söylem yaptı. Çekirgeyi koymadı. Aslında orada söylenen, anlatılmak istenen hayvan çekirge. Yani çekirge bir zıplar, iki zıplar diyor.
Anıl çekirgeye alındı.
Atakan da bunun o çekirge bölümünü söyledi. Daha sonra da özür diliyorum ben yani öyle söylediğini, çekirgeyi bahsettiğinden tahmin ettim. O yüzden söyledim. Öyle duymuştum diye söylem yaptı. Ama bunu daha sonraki bölümlerinde Adem ve arkadaşları farklı bir şeyler olmuş gibi konseyde demek ki bir söylemleri var Anıl'a.
Anıl'a.
Anıl da bunu konseyde diyor ki daha sonra arkadaşlarımdan duydum bir şeyler söylemiş Atakan, onu bana söylesin ki ben de onu söyleyeyim diye. Atakan da diyor ki ben söylediğim şu, çekirge diye söyledim ama başka ne varsa kim ne söylemişsem söylesin. Orada bir şey oluyor. Konunun söylemin ne olduğunu kimse söyleyemiyor. Herkes birbirine işte şöyle anlatıldı da şöyle edilmiş de itirazım yok.
O adada konuşuluyor Kemal abi.
Orada Atakan diyor ki bunu kim söyledi sana?
Tamam, bunun önemi yok ki.
Bunu söyleyen kim?
Sen ben evet öyle cümle kullandım ya da kullanmadım diyebilirsin.
Tamam.
Bak Atakan'da hep bu var. Kim söyledi?
Ama Anıl zan altında bıraktı. Onlar da konuşmadı.
Bir dakika. Evet.
Tamam hayır ama Atakan'da şöyle bir durum var. Yani Anıl'dan bağımsız söylüyorum, Adem'den bağımsız söylüyorum ama bir olay yaşandığında o durumla alakalı konuşma yapıldığında Atakan bunun doğruluğunu daha tescillememişken bunu kim söyledi?
Tamam.
Benim için önemli olan o.
Tamam.
Yani sen kendi durumundan ziyade kimin söylediğini, yarın bir gün işte onunla alakalı bir durum olduğunda hani onun faturasını kesebilmek için bunu öğrenmeye çalışıyorsun.
Şunu öğrenirim.
Sence öncelik bu mu olması lazım yoksa yaptığın şeyi ya da söylediğin şeyi kabullenmek mi olmalı?
Ben hatırlamıyorum diyorum. Ben hatırlamıyorum ne olduğunu. Anıl da tam anlatamıyor. Bak Anıl da konunun ne olduğunu anlatamıyor. Arkadaşlarım söyle diyor. O zaman da diyor ki Atakan gayri ihtiyari sorarım ben de. Kim söyledi, neyi söylemişim bana bildirin.
Çünkü Atakan aslında hatırlıyor da dediğinde yanlış bir şey olduğunu düşünmediğinden sana ne aktarıldı ya sen söyle ya da hatırlamıyorum diyorsan sana bunu hatırlatan arkadaşlardan biri söylesin kim olduğunu diyor.
Evet.
Buradaki o kim daha önceki kim değil.
Orada aynen öyle isim.
Tavır değiştireceksen sen bilirsin dedim.
Bak o bölümü ayrı. O bölümü ayrı.
Anıl da diyor ki sadece bunu mu söyledin diyor. Evet bunu söyledim.
Evet.
Ne söylemişim hani sen söyle diye. Şimdi zaten insan ne söylediğini bilir ya. O yüzden bir başkasından bir şey öğrenmeye çalışmaktansa sadece sen de o zaman gerçeği söyleyemez misin?
Evet. Tamam, itiraz etmiyorum. Ben de diyorum ki benim üzerime bir şey var mı? Konu işleniyor mu? Ben şöyle şöyle söyledim mi? Ben de söylemediğimi söylüyorum. Anıl da tam söyleyemediği için kim söyledi, ne söylemişim söyleyin bana diyor. Ona göre hareket edeyim. Anıl da konuyu tam anlatamadığı, söyleyemediği için arkadaşlar destek veriyor. Kim veriyor? Adem söylüyor. İşte çekirge gibi zıplarken birilerinden öyle bir söylemler diyor. Ama o da konuyu tam anlatamıyor. Atakan'ın ne söylediğini. Bak sonra şeye gidiyoruz.
Akşamın ipuçlarına.
İpuçlarına gidiyoruz akşamın. Anıl'ın söylemi var. Diyor ki beni burada yalnız bıraktınız. 1300'lerde 1400'lerde Timur İmparatorluğu zamanında Timur Akşehir'e bir fil getiriyor.
Fil.
Fil. Fil ilk önce seviliyor ama bahçelere, bağlara girdiğince oradaki mahsulü yiyince oradaki ahali rahatsız oluyor bu olaydan. Hocaya geliyorlar, Nasrettin Hoca'ya. Diyorlar ki hocam biz bu olaydan rahatsızız. Sen git bunu Timur'la, Timur seni dinler. Timur'la konuş. Hani bu file bir şey bulalım, çare bulalım. Hoca da tamam diyor. Yarın hep beraber çıkalım, gidelim Timur'un karşısına geçelim. Durumumuzu anlatalım. Ertesi gün toplanıyorlar. İşte 15-20 kişilik bir grup. Timur'a gidenler kadar birer kişi, ikişer kişi ayrılıyor gruptan. Hoca Timur'un karşısına çıktığında arkasında kimse yok. Bak arkasında kimse kalmamış. Hoca da bir bakıyor, aa kimse yok. Öyle mi öyle? Diyor ki Timur diyor hayırdır hocam? Hocam diyor bu fili diyor çok sevdi ahali diyor. Bundan diyor yanına bir tane daha istiyoruz diyor. Ders vermek için. Şimdi Anıl'a bunları söyletiyorsunuz, çocuğu dolduruyorsunuz. Ondan sonra karşısına çıkıp diyorsunuz ki net bu.
No, katılmıyorum.
Bak net bu olay.
No, no, no. Hayır abi, şimdi şöyle, zaten o ada içerisinde bu durum konuşuldu.
Evet.
Konuşulurken de Adem şunu da söyledi. Yani bunda takılacak bir mevzu değil. Sen bu durumu çok uzattın yani. Bunda ne var diye de söyledi. Üstüne basa basa söyledi. Ama Anıl kendine bunu yediremediği için, hani şimdi dedim ya az önce, kimisi buna çok alınır, kimisi de alınmaz. Geçiştirir yani, ne derse desen çok da umurumda değil der.
Ya peki bu olay söylenmişse
Şimdi sen bu duruma bu kadar takılıyorsan o zaman iyi dinleyecektin yani. Başkalarının dolduruşuna ya da başkalarının seni desteklemesine ihtiyacın var mı?
katılıyorum. Ben de diyorum ki sana siz bana bunları söylediniz. Benim yanımda oldunuz.
Abi ama abi böyle bir şey değil bu konu.
Bana destek veriyorsunuz. O zaman da ben de bunu söylediğim zaman yanımda da durun.
Hayır abi, şimdi biz bir mevzu yaşadık.
Ben söyledim. Ben söyledim dersin ya.
Biz bir mevzu yaşadık ya. Bu sonuçta adaya gittiklerinde konuşuluyor. Bu konuyu açan kim? İlk başta Adem mi açıyor? Sana böyle dedi. Vay efendim nasıl der? Sen bunun altına nasıl kalırsın? Böyle gaza mı getirdi? Yoksa o konuşmanın içeriğinde bunu...
Ben burada Adem için söylemiyorum. Kim söylediyse diyorum.
Tamam ya, ben hani şimdi Adem orada söz sahibi olduğu için Adem diyorum.
Oradaki arkadaş grubu.
Yani diğer takım arkadaşları için de genel olarak konuşayım.
Evet.
Sadece Adem özelinde konuşmuyorum ama takım içerisinde konuşmada Anıl kendi derdini paylaşıyor.
Ben olsam ben dedim dedim.
Atakan bana bunu dedi. Ben aslında bunu demek istedim. Vay efendim bana bunu der. Şimdi oradaki konuşmada herkes bir şeyler söylüyor. Amaç orada Anıl'ı gaza getirmek mi sence? Yoksa Anıl'cığım hani bence çok uzadı bu muhabbet. Yani bence hani takılmana bile gerek yoktu. Sen çok uzattın konuyu da dediler.
Ya bunu söyleyen bir insana hayır bunu söyleyen bir insana Anıl'a bunu söylüyorsan Anıl zaten bu olayı konuşmaz ki.
Şimdi bu gaza getirmek değildir ki onu.
Anıl demek ki bir şeyleri duymuş. Atakan'a bir şeyler söylediğini o duymuyor çünkü.
Rahatsız olduğu bir şeyler var o zaman.
Evet rahatsız oldu yani. Anıl öyle bir şeyler duymuş ki o arkadaşlarından Atakan bu söylemi söylemiş.
Evet. Ben şöyle anladım mesela.
Tamam söyledi zaten oyun alanında galiba seremonideyken tam o sırada oyun bittikten sonra Atakan bunu söylüyor hani eğer çekirge olmak istiyorsan işte yok zıplatırız gibi bir o kelimeyi kullanıyor.
Tamam zaten Evet. Evet, evet, evet.
Anıl orayı duymamış olabilir. Arkadaşları da gayri ihtiyari hani ben bir konuyu anlatırken bunu da söyledi bunu söyledi derken seni gaza getirmek için olmayabilir. Yani bunu illa öyle yorumlamaya gerek yok diyorum.
Tamam, gaza getirmek için değil ama. Evet ama şöyle bir şey. Bak şimdi benim Anıl'dan aldığım hissiyat şöyle. Sanki Atakan şöyle bir şey demiş. Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üç sıçrar. En sonunda kafasını ezerler demiş sanki de. Anıl bunu oyun alanında duymamış. Sanki adada arkadaşları bu tip bir şey anlatmış. Anıl bu konuyu tam olarak Atakan'a açmıyor. Sen zaten biliyorsun diyor. Ben söylemeyeyim ne olduğunu diyor. Sen söylemiyorsun, arkadaşlar söylüyor. Söyle ki hani sonuçta bu yarışma seyircinin göz önünde cereyan ediyor ya.
Aynen.
Atakan da bir töhmet altında, bir zan altında kalmak istemiyor. Şey yapmak istiyor, açıklayın olayı diyor. Sen söylemiyorsun, şahitler söylemiyor. Yani aslında olay baştan sona yanlış. Yani niye yanlış söyleyeyim bak, çok basit farklı bir yerden bakacağım. Şimdi izlerken gördüm. Yani kusura bakma Anıl da sen sana çekirge diye dedi diye insanlara alınıyorsun.
Onun için.
Arkadaşlarına 3 maymunu oynuyorsunuz diyorsun. Şimdi bak sana çekirge diye anlatabilir mi? 3 maymun herkes diyorsun.
Evet.
Şimdi çekirgeden alındın, arkadaşlarına maymun. Hani demek ki bu kelimeler, tamam mı? Bu kelimeler günlük hayatta maymunluk yapma, işte of, işte aslan gibisin maşallah, o ne yemişsin dana gibisin. Ya bunlar denilebiliyor. Ya çekirge de şunu diyor sana. Bu sefer kazandığın şansa iki kazandın, üçüncüde yaptırmayacağız sana gibi. Bu Survivor rekabetinde olabilecek bir şey. Çekirgeye ne alınıyorsun? Ne olacak abi? Ne olacak? Okulda, ilkokulda mıyız yani? Geç bak sen de maymun dedin arkadaşlarına. Üç maymunu oynuyor. O da kullanılabilir. Çok normal. Çekirge de normal. Bu kadar alınacak şey yapacak bir şey yok. Bence Anıl konseyde arkadaşlarını bir tık Atakan'ın önünde zan altında bıraktı. Ya tam bir şey duyduysa onu söylemeli ya da arkadaşları eğer böyle atıyorum edep dışı şey bir şey ya da yanlış bir şey söylediyse onlar söylemeli, biri birini kurtarmalı. O zaman işte konu şeye geliyor. Acaba böyle yalandan bir gazlama mı oldu Anıl'ı üstü kapalı? Ama Anıl da tamam sen oyun alanında hatırlamadın da adada konuşulanları nasıl hatırlamıyorsun?
Görüntü o. Görüntü o.
Ya da ne hangi topu çeviriyorsunuz, Atakan'a mı saldırıyorsunuz? Böyle saçma sapan bir şey yani. Ben bu konu hakkında konuşmayacağım demiştim size yayından önce.
Evet.
Çünkü çok saçma bir konuydu. İşte o saçmalığın içine
<laughs>
Girdin.
beni de
Beni de
Bir de yaş
çektiniz.
dahil ettin.
geliyor.
Yürü be!
<laughs>